Phantom'un hangi tarzı? Oğlum bu arada hangi tarzını açsam ya?
Kırmızıyı aç abi bence. Fena bir şey.
Oğlum altın daha iyi bence ya bu arada. Bak kırmızı değil bu bir kere. Böyle değişik bir kırmızı. Bence bu daha iyi Phantom'da. Net bu ya, net bu bak. Net altın. Ben zaten diğerlerinde de altın yaptım. Bunlar da öyle yani.
Kanka bir dakika, öbürünü açsana bir. Phantom'ın öbürünü. İkincisini.
Açayım. Bu caciki ya.
Bakacağım. Ha yok.
Bak bu değil, net altın. Ama operatör de diğeri olabilir. Operatör. Oğlum bunda da altın ya. Ben bu seti full altın yapacağım kanka. Bu çok soluk kırmızı böyle. Ağır kırmızı değil bu abi. Soluk kırmızı. Bir değil abi.
Semih hepsini bir göstersene kanka, merak ettim lan.
Bir değil.
Please please, yeni geldim.
Gösteriyorum kanka.
Dur dur alıyor şimdi dur. 30 saniye var.
Geldi mi?
20 saniye, 20 saniye.
Dur dur, ondan geriye sayıyoruz dur.
15 saniye. Hadi say.
Ben de 10 lan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ay!
Deli Pop'a girdik lan! Girdik lan! Deli Pop'a girdik!
Baba girdik ulan.
Abi siz var ya kafayı yemişsiniz.
Al al ne varsa al bakayım. Balta al bakayım. Kullan oğlum ilk ben.
Ver ver ver. Bas 8700 koyayım.
Bas bakayım, bas bakayım. Deli bu.
Hayatını bastın oğlum, hayatını lan.
Dur dur.
Harbi bak, hayatını bıraktı şu an buraya, biliyor musunuz beyler?
Deli Pop kartı, Deli Pop balta.
<laughs>
Oğlum bütün aylık gelirini basmışsın Semih, ne yaptın kanka?
Kanka takım maaşını yatırdım ya direkt.
İşte aramızda para toplayıp şey yaparız ya, hallederiz Semih'e yardımcı
Kankams.
<laughs>
oluruz.
<laughs> Hepsini açıyor bir de.
Full lan
Puanları da ona göre ayarladın mı?
Ayarladım kanka sabah.
Evet, aldı.
Ayarladı, ayarladı.
Radyanitleri de aldı kardeşim.
<laughs> Bırak.
Kardeşim sabah gelmiş, onun hesabını yapıyor. Kero diyor hesap makinesini aç. <laughs>
<laughs>
Aa, beni kopardı sabah ya.
Wow, you bought the new skins, bro.
Yeah bro, I have. Do you like it? Sohbet klasik.
Fuck, can you give me frenzy, frenzy, fast, fast? Ask, ask.
Thank you bro.
Nice.
<laughs> Do you like it? <laughs>
Yeah.
Killjoy here as well. Here, here, upper. 3A, 3A, 3A. Let's go, let's go back, let's go back, back, go back, go back.
Aa oğlum kendimi.
Kanka 4 veya 5.
Aa kendimi raise sandım, E'ye bastım, bomba çekecektim.
4A, 4A, 4A.
İkisi de JT mi?
Yes. 2 city. City right side.
City lost. Nice.
Nice nice nice. Aa bak bunlar bastığında rengi değişiyor kanka etrafı. Hangi şey oynarsam oynayayım Spike bende.
Let me see, let me see the gun.
Jett de oynasam bende. Raze de oynasam.
Oh my god.
Just look, come on, come on bro, come on. Raze, take it and just look and give me back.
<laughs>
Sheesh.
Fire, fire, go fire. Go fire.
No, it's okay.
And reload.
<laughs>
No,
Go fire and reload.
Hayır.
no, I don't waste your bullet. No, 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 no. Keep it.
Al al bir tur, al bir tur oyna gibi.
Ha, no problem, no problem. <laughs> Harbi öyle oldu. Al bir iki ateş et bakayım, geri ver sonra.
<laughs>
<laughs> Sayın Lloyd, her skin çıktığında
Oh, close right,
Guys
bana...
close right.
guys.
One backside, one backside.
Kanka A'yı çok kalabalık tutuyorlar. Var daha çok var. Bir tane daha var.
Jett under you right now.
Kanka çok fena tek atıyor, haberin olsun. O çok fena vuruyor.
Under you, under you in the corner.
Altında Phantom var lan Kerosala. Ha. Adam orada önünde önünde. Kutu önünde. Ha silahmış o.
Salak salak şey yapma ya.
Adamın silahı sandım. Kur'an çarpsın. Helal. USP'si var, vurdun onu kanka ya. 5 mermi, 5 mermi. Ya
No.
Ya ya.
klasik, klasiğe el veriyorsun kanka ya.
Try.
Ya bir reload yapsan alacaksın eli ya.
It's not fine. It's not fine.
Kulakları uzadı lan şeyin. C4 yine bende.
One mid.
I'm re-smoking for you, Jett.
Two back, two on side, two on side. Behind side.
Bir ok attım kanka üstte.
Come, come, I give you a beacon.
Adam çıktı buradan.
Ya ben o C4'ü bu maç boyunca elime
Bizimki çay içiyor.
So.
alırsam tamam mı? Gör kanka şimdi izle. O C4'ü elime alırsam izle yani kanka. Ya şaka gibi ya. Harbiden şaka gibi yani. Oku ya C4'ü ben kuruyorum. Koydum okunu niye kimse kırmıyor? Adam sayda ok atıyor. C4'ü zaten ben kuruyorum. Niye kimse şu oku kırmıyor a**ayım ya? Almayacağım ki ama. Hiçbir el almayacağım o C4'ü. Maç boyunca almayacağım kanka.
Killjoy low, Killjoy low.
I'm coming with you guys. You drone or something, man?
No, I can't. I don't know.
I'm smoking.
Your friends on B.
I have my ulti for side if you wanna.
Mid'den mi arkaladı?
Evet.
Mid'den nasıl arkaladı kanka ya?
Arkaladı kanka. <laughs> Al suratına.
Ya adam orada hazır bekliyor ya. Jet'e 117 vurmuş. Oğlum siz...
O ok atıp oraya geçti zaten herhalde.
Ben A'yı oynadım bir de kanka. Nasıl B'de hepsi ya? A'da Jett'le falan fight attım ben kanka. Jett geri kaçtı.
He TP'd out.
<laughs> Yine smoke attım ya.
TP 3A 3A 3A.
I'm gonna ult city. Go, move, move, guys, move.
Verdim ben amına koyayım.
Move, move now.
Two backside, right side.
One backside, backside.
Aa.
Neler oluyor ama.
Love love love. <laughs> Sprey gördün mü? <laughs>
Aa, şey öbürünü izliyordum. Öbürü neler yaptı sen görmen lazım.
Almaya değer mi set? Sayın Riot, size buradan sesleniyorum izliyorsanız eğer. Gelin sizle gizli bir anlaşma yapalım. Bana çıkan her seti fullleyecek kadar ve seti alacak kadar Valorant point verin. Ben çıkan her seti deli gibi öveyim, sattırmaya çalışalım.
Let's go away again and drone again from the place that you wanted.
Deli gibi öveyim, sattırmaya. Bak şu an kendi cebinden para verip beğenmezsen
Sova.
<laughs> I don't have drone.
övemiyorsun abi yani.
Haydi.
Abi güzel aslında, kötü değil. AP çok iyi bence. Bıçak normal delipop bıçak bence daha iyi.
Up mid.
Careful behind, guys. Fall back, fall back, Sova, fall back to us.
I have an heaven. Get
Nice, bro.
Nice nice. Güzel. Bence hepsi güzel abi skinlerin ama bak çekişleri falan çok güzel. Ben seslerini beğenmedim açıkçası. Ama AWP güzel. AWP'nin çekişi perfect.
Really dropping.
Bunun çekişi de güzel. Şekli de güzel.
Yes, my friend.
Ne diyorsun Kero?
Thank you.
Sesleri daha güzel olabilir bence.
Sova, do you have a drone now, mate?
Evet, bir tık daha sıkış sesleri.
I love you, Sova.
Hele Classic'inki çok kötü. Ama skinler güzel. Balta da güzel ya. Farklı abi işte. Farklı yani. Her şey aynı olamaz ki ama. Ama güzel yani balta. Ama bence normal bıçak daha iyi. Bu C4'ü ben kurmam bu arada ya. C4'ü atacağız diye. Yine oynayamadım.
backside.
Jett backside still.
And behind me. Behind Sova.
Takım maçı kazanmak istemiyor bu arada kanka. Şu AP'ye baksana oğlum ya.
Arka da geliyor. Şeyin hero'muz da yok. Açılırlar da.
Dürbünün açışına bak, dürbünün.
5A gidiyoruz falan. Değişik. 5A 5B gidiyor.
AP'yi test ettin mi hiç?
Yok. One dead B, one more Jett B. With up Jett. Nice dead.
Going city kitchen.
Sana döndü.
Ya asik. Onu öldürecektim. Yukarı çalışacak ya. 50 vurdum, bir bıçak yedi. <laughs> Bugünü günden saymıyorum ya. Bugün yaşanmadı.
Bu maç win olabilir bu arada.
Yok, bugün yaşanmadı. Böyle bir gün yoktu kanka. Tamam mı?
Tam yarın kalkıyorsun, skinler elinde olmayacak ama. Nasıl?
Skin he, tamam, sorun yok.
Elinde delipop olmayacak, lollipop olacak kanka. Yarın kalkıyorsun.
Sikim olacaksa olur. Skinler olmayacaksa da sıkıntı yok kanka.
<laughs>
<laughs> I have smoke for bomb.
They cannot pick us yellow.
I have smoke for bomb.
Yes, yes, yes. I smoke, I smoke.
He TP'd side. Oh.
Destroy with knife, bro. Hey, except. Defuse, defuse.
I did half, I did half.
Yaraladı kanka.
Canım yok kanka benim ya.
Aldı koyayım, aldı.
Lol.
Çözdü mü?
Nice bro. Aldı kanka, evet.
<laughs> Nice defuse bro. As çözdüm işte lan.
Nice bro.
Kanka hangi skin alsam Deli Pop var şu an biliyor musun?
Yeah, we will win this.
Bak Bulldog'da var, Vandal'da var, Phantom'da, CZ'de, oh, her yer her yerde. Oğlum bir ay önce Deli Pop'um yok diye alıyordum. Şimdi her yerim Deli Pop.
Odin'de de var mı?
Odin'de de var. Bütün set var bende şu an kanka.
Oh. I'll drone guys.
Going back.
Drone.
1 minus 100, they're going back, they're running back. Four players running back.
Batu'ya bak.
Kim?
Yeah, running back.
Dur dur.
100, minus 100.
I'm already low.
One yellow. One more.
Yeah, back, back yellow, back yellow.
Nice.
Gel yukarı bak, yukarı bak, gökyüzüne bak.
Nice one. Ooh, party, party, partizani.
Bunu biliyor muydun? Ben yeni öğrendim bunu.
One pipe still.
Pipes.
Toksik çok gelmez.
On top right.
Dick, dick.
I think them, I think.
Side, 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 side. Keep side. Nice, low. One more close city. Last was top right.
Hop buradayım, hop buradayım ha.
Jet heaven.
I'll drone, I'll drone.
Yeah.
Wait. I'll play again.
Ananı ateş etmeye devam etsem vurmuştum ya.
B probably.
Ateş etmeye devam etsem vurmuştum ya.
Two there. And
Ben sende tutuklu kaldım.
Sus.
Nasıl bak? Of kanka sesimde artık eğitim al.
B, B, guys, B.
B'ye ulti attı. Eğitim aldıkça sesteki oynamaları görüyor musun Bora Kero?
One tube.
O şimdi basmasa sakat kalmayacaktı ya. Sesin kötü mü? Yapmayın be. Rapstar'a katılmayı düşünüyorum var ya.
One behind yellow.
Yellow, yellow, yellow killjoy.
One left side, Omen. Save, save.
<laughs> O bir kere gösterdim ya kanka şu arada. OSSP katılmam var. Jüri olarak da Hadise'yi seçeceğim. Sen kimi seçerdin Rapstar'a katılsan?
Semih, ben seni seçerdim. Yeter ki şu maçı yenelim.
Kanka yani maçı yenmek istiyorsan maç...
Rap yapıyorum ben de. Yakında klibimi izlersiniz.
B açılma. Amına koydu.
Harbiden mi lan? Kanka sende o ses var bu arada ya.
Evet.
One ultimate. Side. Ya oğlum duvarın üstünden side'a geldi ya.
Oğlum onu çıktı kalsana artık, yapacak bir şey yok.
Kanka ne bileyim ya, jet mi oynuyoruz normalde onu?
Aynen.
Da adam beklemiyordum ki ben orada ya.
One inside.
Deneyerek çıktı zaten onun.
Inside side.
İstemeyerek oldu.
Smoking.
Yellow smoke, yellow
Ya da bilerek yaptı.
Ay Kero çok iyiydi lan.
Yenildik kanka ya.
Yenildik mi? Oğlum bugün
Need some help. Help.
Dostlarımı yok edemem.
Oh. We have the bomb. We have the bomb. Smoking it for you.
One was mid looking.
Yeah.
Yeah, Killjoy was mid.
You're too low HP.
Kendimi yine şey sandım ya.
Dead Killjoy.
Reis sandım. Bugün ben bir fokus değilim ya. Nice abi. Nice hero, nice hero.
Many A.
One love Killjoy.
Many A.
It's gonna be, it's gonna be.
I'm droning it. Pushing. Nice. Two more, two more.
One more, one more.
Aa ölmüş kanka.
2015 2500 abonede VP çekilişi yok özel olarak. Zaten sürekli VP çekilişi yapıyoruz da. Her ay olduğu gibi bu ayda abonelere özel ekipman seti vereceğiz. Ek olarak 3000 abonede fazladan VP veririz. Böyle bir 20-30 tane. 3000 abone olursak eğer.
How can you do this after the update?
Zaten sürekli her gün iki güne bir VP çekilişi yapıyoruz abi. Fix yani.
Yes. But not left side this time. Both.
One middle dead. TP atacak diyor.
One A.
Looks like they're gonna go A.
Three A.
Yeah.
He will ult, he will ult.
4'e değil mi lan? 3 mü?
Kardeşim <laughs> o beni buluyor, ben de onu buluyorum. Nasıl ama?
<laughs> Adam yukarılara bakıyordu kanka.
Fena.
Now they are coming B. Come 3B, come 3B. One sneaky play please. You come but one more come please. One more, one more.
Okay. Me, you and Raze, okay?
Three, three more. Three more. You and me picking. One sneaky there. Pussy play, pussy play.
Ah, okay. Raze, go sneaky. Boom bot and go sneaky, okay?
Where?
Yeah, go sneaky.
Okay.
Pussy play. Don't robot. Don't robot.
Okay.
Okay.
Don't bomb.
Just pussy game.
Yok
1B, 1B.
I killed
It's kitchen, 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 kitchen left. Nice.
Nice.
Two more, two more, two more. One last, last there, last there.
One more, one more, one more. Nice. Nice play bro. Güzel ama İngilizce. Ama anladı. Ama yaptık taktiği. Önemli olan bu değil mi abi? Tamam, İngilizcem leş ötesi biliyoruz. Kötü. Ama oyunda adamlara taktik verebileceksem anlatmak istediğimi anlatabiliyorum ve yapabiliyoruz. O yüzden önemli değil yani. Yani şu an oyun için önemli olan derdimi anatabilmem.
Nice. Thank you for
İşe yarıyor. Yarıyor mu? Yarıyor.
Semih.
Yeterli değil mi ya?
Yeterli yeterli. Teşekkürler lan kanka.
Beni aldırdım sana ya.
Beni 127.liğe yükselttin.
Bu arada top frag kastın, farkındasın değil mi?
Evet, top frag kast. Trolledin mrolledin ama top frag'sin yani. Amazing man.
Bir de leş oynadım falan böyle başlarda. 5 vurdum.
Ha. <laughs> Amazing maç.
Şey, vuruyorum. Kanka ben saçma sapan ölüyorum. Kaç kere C4 kurarken öldüm ya.
So good.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yine aynı saatlerde, belki daha erken saatlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bye bye.
Gidiyoruz. Yol uzun. İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye chat.
Zıbap övüş.
Zıbap.
Görüşürüz. Bye bye.
Gene gelin.
Tamam.
Dance, dance to the